Zeynep. Zaten korkudan her yerim kasılmış durumda.
Hanımlar, buralar nasıl yerler?
Ne var canım, biz işte dedim ya hep buralarda takılırız. Gayet güzel yerler.
Ya kaç yaşında adamım, anamı babamı özledim ya. Vallahi bak şurada bir insan suretinde birini görmedim.
Ne kadar ayıp.
Aa. Ee, Hakkı'cığım ama yani yapacak bir şey yok. Buralar Yağmur'un en sevdiği yerler.
Tabii canım, çok severim yani. Buraya gelince içim böyle kıpır kıpır oluyor.
Değil mi? Hah, vallahi geldik değil mi? Burasıydı.
Burasıydı, burasıydı.
Ha, hadi. Da. Allah Allah. Allah.
Buyurun gençler.
<laughs> Ne haber ya, nasılsın?
Eli Kuş Partisi'ne geldiniz.
Aynen oraya geldik. Ee, parti nerede?
Beni takip edin.
Aa, sokağa girdiklerine emin misin?
Ya, eminim abi. Gerçi sen biraz daha erken gelseydin daha kolay bulurduk da.
Yani bizim Sedat şimdi buralarda mı takılıyormuş? Vay.
Bak mesela.
Ya. Ha, galiba yolun sonuna geldik.
Bilmiyorum ki abi.
Buyurun gençler.
<coughs> Merhaba.
Merhaba.
Eli Kuş Partisi'ne mi geldiniz?
Yani olabilir, olmayabilir.
Aynen. elli kuruş.
elli kuruş.
Beni takip edin.
Hadi Hakkı.
Daha ne kadar kalacağız?
Ne?
Daha ne kadar kalacağız diyorum, ben çok sıkıldım.
Daha yeni geldik ya. Sabaha kadar buradayız. Hem yani biz evlenince daha sık geliriz. Hem sen benim yanımda olunca ben kendimi daha güvende hissederim.
Bir de flashsız çekeyim ya. Evet, daha iyi oldu. Şimdi bir de selfie yapalım.
Sana yemin ediyorum kulaklarım duymuyor.
İnsan içeride bir iki gün kalsa ölebilir herhalde. Bu ne ya?
Ne? Ya şey kulaklar.
Of başım ağrıdı benim.
Galiba İstanbul'a daha sık gelmeliyim.
Ama her günümüz böyle geçiyor sanma sakın.
Hayır canım ondan demedim yani. Seni böyle iki gün bile görmek iyi gelirdi.
Herhalde okula dönme zamanı geldi. Ya da İstanbul'u özledin.
Sana bir şey itiraf edeyim mi? Buraya gelme nedenim ne okul ne de başka bir şey. Seni görmeye geldim. Ki zaten sen bunu biliyordun. Değil mi?
Hayır, şu an ilk şoku atlatmaya çalışıyorum.
Bak, bu benim de ilk kez başıma geliyor. Yani Ceren'den sonra. Böyle birisini delicesine görmek istemek, özlemek. Yani ama hepsi gerçek. Ve oluyor.
Bora. Ya zaten her şey çok karışık lütfen.
Çok pardon, affedersin.
Yok hayır hayır ben.
Ya bak gerçekten, gerçekten çok özür dilerim. Ya bak ben de senin gibiyim. Hatta niye böyle bir şey yaptın diye soracak olursan utanıp kaçarım buradan.
Ne yapalım? İçeri girelim mi?
Evet evet girelim. İyi fikir.
Tamam ya. Bırakın bırakın. Ha. Yeter lan! Bırakın. Ulan hepiniz manyak mısınız, hasta mısınız be? Deliler topluluğu ya.
Tarzını çok beğendim dostum.
Oğlum olmayan aklını da ben alacağım şimdi. Yürü git.
Ya ne oluyor? Ne yapıyorsun ya?
Yürü git.
Hop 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 hop.
Yaklaşma, yaklaşma. Benim sizinle işim bitti artık ya. Dayandım dayandım elli tane adamla bana dayandı. Böyle şey mi olur?
Ne dedik ya? Tarzını çok beğendik dedik.
Oğlum olmayan aklını da alacağım şimdi senin. Sus diyorum, sus sus.
Sakin.
Sana mı soracağım lan nasıl olacağımı? Ha?
Kerem, Kerem ya. Ya ne yapıyorsunuz ya? Ya dursanıza. Hop. Koş! Koş! Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun? Ha? Derdin ne senin?
Derdim falan yok, tamam mı? Yok.
Niye peşimdesin sen benim ya?
Bak Zeynep, peşinde falan değilim. Defol git.
Peşimdesin işte. Ne güzel kurtulmuştuk, yine mahvettin her şeyi.
Ya sen ne kadar çok konuşuyorsun, gitsene.
Bana ne yapacağımı söyleme.
Bak sen o küçük sevgilinin yanına git, tamam mı? Hadi.
Bilerek vurdun değil mi? Ya sen ne adi bir herifsin ya? Sen ne adi bir herifsin? Nefret ediyorum senden, tamam mı? Nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum.
Sen beni seviyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.